Robotik biliminin öncüsü Müslüman bilim adamı El-Cezeri, bilgisayarın babası. bin yüz elli üç yılında Cizre'nin Tor mahallesinde doğmuştur. Yine bin iki yüz otuz üçte Cizre'de ölmüştür. Robot yapan, çağımızdan yüzlerce yıl önce keskin zekasıyla elektrik kullanmadan sadece su ve mekanik parçalarla çalışan makineler yapmış ve günlük hayata geçirmiş olağanüstü bir bilim insanıdır. El-Cezeri devrinde elektrik yoktu. Yaptığı cihazları su gücü ve yer çekimi gücüyle çalıştırırdı. O çağda suyun azlığına, imkanların kıtlığına rağmen çok güzel hidromekanik sistemle çalışan makineler yapmış olması, onun sibernetik sahasındaki şöhretini göstermektedir. Ayrıca hidrolik güçle hareket eden ilk otomatik kapıları da kendisi yapmıştır. Hatta bu mekanizmaları birleştirerek çeşitli işlevleri bir araya getirmiştir. Zümrüdü Anka. Zümrüdü Anka sesi eşliğinde her yarım saatte bir tur atmaktadır. Kadran. Kaç saat geçtiğini gösteren saat arayüzü. Kale. Olaylar zincirini başlatan otuz tane topu barındırır. Selahaddin Eyyubi. Kolunu hareket ettirdiğinde Şahin ortaya çıkmaktadır. Şahin. Kaleden bırakılan top, Şahin'in kafasının arkasından yol alarak gagasından dışarı çıkmaktadır. Çin ejderi. Şahin'in ağzından çıkan topu yakalar ve file doğru alçaltır. Katip. Yelkovanın görevini gören katip her yarım saatte bir tur atarak ilk konumuna gelmektedir. Fil bakıcısı. Top ejderin ağzından vazoya düştüğünde kolu hareket eder, bu son hareketle bir tur tamamlanmış olur. Zamanlama mekanizması. Filin gövdesi içerisinde bulunan delikli kase, saatin zamanlama mekanizmasını ve diğer sistemlerini yönetmektedir. Britannica Ansiklopedisine göre Leonardo da Vinci çalışmalarında El-Cezeri'den etkilenmiştir.
El-Cezeri'nin yaptığı en ilgi çekici cihazlardan biri su gücüyle hareket eden tavus kuşudur. Sibernetiğin öncüsü. Sibernetik, haberleşme, denge kurma ve ayarlama bilimidir. İnsanlarda ve makinelerde bilgi alışverişi, kontrolü ve denge durumunu inceler. Bu bilim zamanla gelişerek bugün hayatımızın vazgeçilmezleri arasına giren bilgisayarların ortaya çıkmasına imkan tanımıştır. Sibernetik ve otomatik sistemlerin başlangıcı konusunda Fransızlar Descartes ve Pascal'ı, Almanlar Leibniz'i, İngilizler Bacon'ı ileri sürerler. El-Cezeri rakiplerinden tam altı yüz yıl önce sibernetiğin ilkelerini bilim dünyasına sunan ilk kişiydi.